Bizi kim bayıltıp gitti acaba?
Bilmiyorum kardeşim ama kafam hala ağrıyor.
Benim de sırtım. Aa, kafam hala dönüyor.
Hadi arabaya binip dönelim. Dönelim artık. Ülkemize geri dönelim, bulalım o kişileri.
O Şerif denilen büfe sucuğunun evime yerleştiği yetmiyormuş gibi. Evime mi? Şimdi de zeytin presliğime gözüküyor ha? Kapat Ali. Sıkı sıkı kapat.
Nasıl bulacağız onları?
Elbet çıkar kokusu.
Başkana ne diyeceğiz?
Ona da olduğu gibi anlatacağım.
Elebaşını kaçırmamız kötü oldu. <coughs>
Var burada bir işte. <laughs> Elbet çıkar.
Niye gülüyorsun ki?
Ben bir şey,
Bayılmak hoşuna gitti galiba.
ben bir şey demedim. Sana ya. <laughs> Kestim.